Bayanlar, baylar, Kadir Meftunlar, hepiniz Tam Kararında Tariflere hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Lay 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 lay. Efendim bugün şeftali ve mürdüm erikli galet yapacağız. Galet arkadaşlar aslında bir tarz tarttır. Sadece serseri serbest bir stili vardır. Yani bir kalıbın içine girmez. Şöyle yanlardan kapattığımız, üstünün açık olduğu bir tart çeşididir. Genellikle tart, pay ve galet karıştırılır. Aslında üçü de yani aynı bokun laciverti diyebiliriz. Tek farkı payın üstü kapalıdır. Tartın üstü açıktır. Galet yanlardan kapalıdır, üstü gene açıktır. Galete aynı zamanda İtalyanlar da crostata der. Böyle bir farklılık var aralarında. Hazırsanız başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir tane rondo kullanacağız. Ben tüm işlemi bunun içerisinde gerçekleştireceğim. Burada da şöyle bir hikaye yapıyoruz. İlk önce kuruları, unu, kurularla suluları <laughs> karıştırmıyoruz. Toz şekeri, bir de vanilyayı komple bunun içerisine ekliyorum. Şöyle bir tur bunu bızlatacağım. İçine şöyle bir çimdik de tuz atıyorum. Biz burada crumble tekniğini kullanacağız. Bunu bızlatmamın sebebi de şu. Şu anda çok da hayatımızı değiştirecek bir şey yapmıyoruz ancak bunu bızlatmamızdaki sebep içindeki tüm karışım birbirine girsin. Bu minnoşu bir tur bızlattık. Tekrar açıyorum ağzını. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi crumble tekniğini kullanacağız burada. Crumble tartın o kıyır kıyır, o çıtır forma ulaşmasını sağlayan şeydir. Crumble buz gibi tereyağıyla kullanılır. Yani şu tereyağının buz gibi olması lazım. O yüzden bu minnoşu bunun için atıyorum. Buzlukta tutarsanız sizin için daha iyi olur. Ne kadar tereyağı sertse hamurumuz o kadar çıtır olacak. Bizim de tartta istediğimiz form bu. Şimdi bu minnoşları bunun içine attım. Biz bunu çektiğimizde birazdan göstereceğim. Böyle bir kum gibi bir kıvama kavuşması lazım. O kum gibi kıvam elde ettiysek eğer, yani böyle yapış yapış bir şey değilse eğer, bizim için olmuş demektir. Bunu buraya koyuyorum. Şöyle iyice bu minnoşlar birbirine geçip samimi olana kadar bızlatacağım. Deniz gel kardeşim. Şimdi size bahsettiğim o kum gibi kıvam tam olarak da bu. Bakın gördünüz mü? Hiçbir yapışma yok. Şöyle badem unu gibi kıyır kıyır bir formu var. Bunu çok fazla elinizle oynamayın. Çünkü elimizle oynarsak eğer elimizin ısısı, yani vücudumuzun ısısı buna geçecek. O zaman bu minnoş birazcık daha yumuşayacak. Biz bu yumuşaklığı istemiyoruz. Ne kadar soğuk olursa o kadar böyle çıtır çıtır bir tane gevrek, daha doğrusu tart formunu elde etmiş olacağız. İstediğimiz bu. Şimdi arkadaşlar kuruları kenarda yaptık. Olay sululara geldi. Elimde ne var? Şöyle 30 mililitre kadar su var. Bunların tüm gramajlarını aşağıda bulabilirsiniz. Lütfen bu tarifi kaşıkla, bardakla, bu ölçülerle yapmayın. Çünkü bu minnoş birazcık hassas bir minnoş. Elimizden geldiğince gramajla bu işi gidelim ki tam formunu tutturabilelim. Şimdi 30 mililitre su var elimde. Bunu alıyorum. Yumurtanın sadece sarısını kullanacağım. Beyazını buraya aktarıyorum. Bunu buraya koyuyorum. Alıştı. Adam her yerde bunu kullanıyor. Şöyle inceden bunu bir çırpacağım. Şöyle bir kaşık yardımıyla bu iki minnoşu birbirine geçene kadar çırpın.
Elimdeki sıvıyı kuruların içerisine koyuyorum. Bunun içine koyduktan sonra tekrar ağzını kapatıyorum. Şöyle bir tur daha sadece tüm hamur iyice sıkılaşana kadar bunları çekeceğim. Deniz şuradan yakın alsana kardeşim, bunun şeyini görelim. Bu minnoş tamamen bir araya geldi. Tek vücut oldular. Şu anda bizim tart hamurumuz komple olmuş durumda. Bu minnoşu dışarı alıyorum. Şöyle bir yağlı kağıdın üstüne. Bu minnoşu, bu bizim tart hamurumuz, galeta hamurumuz hazır. Bu minnoşu şöyle bir disk haline getirin arkadaşlar. Daha sonrasında şöyle üstünü katlayıp kapatıp bunu buzdolabında şöyle bir yarım saat bekleteceğiz. Bunun da sebebi şu. Şimdi biz nasıl rondoda bu tereyağını iyice çektik. Tereyağını çektiğimiz zaman aslında o eski soğukluğunu kaybetti. Çünkü içine başka ürünler de girdi. O soğukluğunu kaybettik. Yani biz o gevrek yapıyı şu anda kaybetmiş durumdayız. Tekrar kazanması için, tereyağının soğukluğunu alması için ve form alması için biz bunu şöyle bir yarım saat buzdolabına atacağız. Daha sonra çıkartıp açacağız. O zaman bu minnoş buzdolabına gidiyor. Şimdi arkadaşlar iç harcını yapacağız bu bizim galetimizin. Ben mürdüm eriği ve şeftali kullanacağım bugün. Şimdi şöyle mürdüm eriklerini ben dışını soydum. Ancak isterseniz kabuğuyla da kullanabilirsiniz. Bu minnoşları şöyle çok da küçük olmayacak şekilde minnak minnak doğruyorum. Birazcık daha kalın kullanacağım ben. Siz derseniz ki ben püre gibi olsun istiyorum derseniz daha minik kullanabilirsiniz. Bunun içerisine birazcık da şöyle dilimlemiştim arkadaşlar. Şeftalileri koyuyorum. Ben toplamda 2 adet şeftali, şöyle 4-5 tane de mürdüm eriği kullandım. Siz dediğim gibi bunun içerisinde isterseniz yaban mersini, işte mevsimine göre çilek, istediğiniz meyveyi kullanabilirsiniz. Bu minnoşları içine aldıktan sonra bir kabın üstüne şöyle böyle yarım limon sıkıyorum. Hem şöyle ekstra bir ekşilik versin hem de o şekerinin asidiyle beraber, içindeki asitle beraber şekerin dengelesini istiyorum. Şöyle bir yarım bardak şeker döktüm üstüne. Son olarak da 2 yemek kaşığı burada nişastam var. 2 yemek kaşığı nişasta koyuyorum. Bu da böyle daha helmeli bir yapı versin diye istiyorum yani. Birazcık daha böyle yapış yapış bir kıvam olsun istiyorum. Böyle jöle gibi bir kıvam olsun istiyorum. O yüzden bunu koydum. Bunların hepsini iyice karıştırıyorum. Daha sonra bizim galeti açtıktan sonra tam ortasına koyacağım. Kenarlardan katlayıp fırına vereceğiz. Yufka gibi değil de şey gibi olacak. Yani tart düşünün, birebir tart. Tartı yanlardan kapatmışız gibi olacak aslında. Hiçbir farkı yok. Çok ince açmayacağız yani. Şöyle bir yarım parmak kalınlığında falan olacak tartımızın şeyi, tabanı. Şimdi arkadaşlar yarım saat boyunca şu tart minnoşu buzdolabında bekledi. Buzdolabında yarım saat bekledikten sonra şöyle iki tane yağlı kağıt arasında bu minnoşu şöyle yarım parmak kalınlığında olacak şekilde açacağız. Açmaya yavaş yavaş şöyle bir merdaneyi vurarak başlayın. Daha sonra şöyle bir döndürün. Tekrar vurun. Şu anda aslında genel şeklini veriyoruz. Ondan sonra şöyle bir üstünü düzleyin. Şöyle yavaş yavaş bu minnoşu açmaya başlayın. Ancak şöyle daha rahat edebilirsiniz dilerseniz. Şöyle tezgahın kenarına dayayın. Bir yerden destek alın. Daha sonrasında şöyle rahat rahat açabilirsiniz. Tek bir yere gitmeyin. Merdaneyi sağa sola her yere götürün ki eşit şekilde açılsın. Şöyle kenara doğru da alalım.
Bu arada size çok inceden tartın hikayesini anlatayım mı? Ya çok bir hikayesi yok aslında ama tart bildiğimiz kadarıyla galaksinin en eski yemeklerinden bir tanesi. Mesela Sümer tabletlerinde, ya tabii ki şu anki formunda değil ama tavuklu tart tarifi var. Yani en azından milattan önce 2000'lerde yani Sümer tabletlerinde biz böyle bir şey görüyoruz. Enteresan bir şey. Şimdi arkadaşlar bu minnoşu şöyle iyice açtık. Şimdi şöyle bir şey yapın. Ters çevirin. Bakın burası birazcık kırışıyor. Bu kırışıklığı almak için şöyle bunu bir havalandırın, açın. Daha sonra tekrar koyun. Üstünden bir tur daha gidin. Böylece o alttaki kırışıklığı da almış olursunuz. Bu kırılma yapabilir tartta. O kırılma riskini en aza indiriyoruz. Şimdi tam benim istediğim kıvama geldi. Şöyle bir şey yapacağım. Bu minnoşu buradan alacağım. Kenara koyuyorum. Şöyle elimde bir tane kalıp var benim. Bu minnoş kalıba girmez ama ben sadece kenarlardan kapattığımızda daha böyle güzel dursun diye şöyle tam yuvarlak bir şey çıkartmak istiyorum. Bastırdım bunu. Kenarlarını alıyorum. Bunları atmayın arkadaşlar. Dolapta gene tutun. Böyle 2-3 gün içerisinde tekrar kullanabilirsiniz. Ya bunu tart yaparken kullanırsınız ama eğer istiyorsanız bunu bir kurabiye gibi de kullanabilirsiniz. Yani şöyle minik kurabiyeler yaparsınız. Ya pişi mi?
Pişi olur mu abi bundan?
Allah seni kahretmesin ya. Kardeşim vizyon işte, ne yapacaksın? Bunu şöyle katlıyorum. Kenara koydum. Tepsimizi alalım. Taşıması kolay olsun. Şöyle tepsinin içerisine koyuyorum arkadaşlar. Şimdi elimde şurada yapmış olduğumuz mürdüm erikli şeftalili karışım var. Bu minnoşları şöyle alıyorum. Ortasına koyuyorum. Şöyle gelişi güzel koydum. Bunları arkadaşlar şimdi galetin olayı burada. Şöyle serseri serbest stilde içeriye doğru şöyle şöyle minnoş minnoş katlıyorum. Arkadaşlar galetin genel olarak tarzı budur. Dediğim gibi üstleri açık, yanları kapalı ama bir kalıbın içerisinde değil. Yani galetin farkı bu, raconu bu. Ama baktığınızda dediğim gibi aynı bokun laciverti aslında. Hiçbir farkı yok normal bir tarttan. Ben bunun dışına yumurta sarısı süreceğim. Birazcık daha altın renginde görünsün, daha böyle pişkin görünsün istiyorum. Hazırsak yumurtayı ayıralım. Şimdi arkadaşlar yumurtanın sarısıyla beyazını ayıracağım. Bunu yapmamdaki sebep yumurtanın sarısıyla beyazını beraber kullandığımız zaman rengi birazcık daha açık kalıyor. Sadece sarısını kullandığımız zaman daha böyle kenarlara altın rengi oluyor. Daha güzel görünüyor. O yüzden yumurtanın sarısını kullanacağım. Şöyle bu minnoşu yalandan şöyle bir çırpalım iyice. Şöyle kenarlara süreceğim. Bunu böyle bir fırça yardımıyla yaparsanız daha rahat oluyor, daha kolay oluyor. Şimdi bunun şöyle bir raconu var arkadaşlar. Bu galetin. Şimdi bu iyice her yerine yumurta sarısı sürdük. Minnoş minnoş oldu bunlar. Şimdi şöyle bir tutam şeker alıyorum. İyice kenarlarına serpiyorum. Bu böyle birazcık daha karamelize olacak fırında. Hoş bir görüntüsü oluyor. Bu da galetin raconlarından bir tanesi. Mesela bunu tartta yapamayız. Niye? Çünkü tartın böyle bir üstünde yer yok. Demin söylediğim gibi böyle üstüne eğer kaplarsak komple ya da üstüne bir kafes yaparsak bunun adı pay olarak geçiyor. Üstü komple açık olursa, yanları olmazsa tart oluyor. Bu şekilde kapatırsak, serseri serbest stilde kullanırsak galet oluyor. Şöyle kenarları iyice şekeri serptim. Hazırsanız fırına veriyoruz. 190 derecede 25-30 dakika pişireceğiz.
Şimdi arkadaşlar bu minnoş 190 derecede, ben ilk başta bir 25 dakika koydum. Ancak 5 dakika daha kaldı. Yani toplamda 30 dakikada oldu benim galetim. Şimdi tadına bakalım nasıl olmuş. Ben şöyle gelişi güzel. Ortadan bir kesik atıyorum. Bir tane de şuradan bir kesik atıyorum. Şurasını tabağa alıyorum. Arkadaşlar hazırsak tadına bakıyoruz. Şöyle hem eriğinden hem şeftalisinden, galetinden. Hazırsak. Böyle çok hafif olmuş gerçekten. Şeker ayarı gayet güzel. Afiyet olsun.